Evet hocam, zorlu bir 90 dakikayı alnımızın akıyla tamamladık. 2-1. Maçın değerlendirmesini alabilir miyiz?
Evet, maçın zorlu geçeceğini tahmin ediyorduk. Rakibimiz playoff'u garantilemiş ve buraya eksik bir kadroyla gelmişti. Ama tabii eksik kadroyla gelmesi oynamayan diğer rakiple ilgili arkadaşlar için kendini gösterme adına sahada bir şeyler yapması gerekiyorlardı. Onlar da iyi mücadele ettiler. Tabii biz burada 1-0 mağlup duruma düştük. Penaltı kaçırdık. İlk yarıda penaltıyı sayısız gol fırsatları kaçırdık. Değerlendiremedik. Ama tabii biz bu maça inandık. İnanmak başarmanın yarısıdır. 90 dakika sonunda da başardık. Ama buradaki ben futbolcu kardeşlerimin hepsini kutluyorum. Sahaya yüreklerini ortaya koydular. Sahaya her şeyini, varını yoğunu, sakatlık pahasına dahi olsa her şeyini yaptılar ve bu maçı kazandılar. Her şey bitmedi. Şu anda tabii sevinmek hakları ama yarın gene bizim için hayat devam ediyor. Önümüzde zorlu bir 90 dakikamız daha var. Rakibimiz herhalde Çankırı kazanmış durumda. Ama dediğim gibi biz bu işi buraya alnımızın akıyla, tırnaklarımızla kazanarak geldik ve bundan sonra da devam ettireceğiz. Ve bu takımı inşallah Allah'ın izniyle playoff'a çıkartmak için mücadele edeceğiz ve çıkartacağız. Bundan herkes emin olabilir. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Buraya gelen bu soğuk havaya rağmen taraftarların hepsine teşekkür ediyorum. Gayet iyi desteklediler. 1-0 mağlup olmamıza rağmen futbolcu kardeşlerimizin hepsini desteklediler. Taraftarlık budur. Böyle taraftarlara can kurban. Biz de onlara en iyi şekilde galibiyeti hediye ettiğimiz için mutluyum. Erzurumspor'a hayırlı uğurlu olsun.
Hocam 5 eksik vardı. Sakat, kart cezalıları malum. Acaba bir korku var mıydı içinizde?
Benim içimde bir korku yoktu. Ben 28 tane futbolcumuz var bizim burada. Hepsi de birbirinden değerli oyuncular. Sahaya 11-11 çıkacaktık. Eksik çıkmadık. 11 kişi çıktık. 11 kişi de en iyi şekilde mücadele etti. En iyi şekilde mücadelesini yaparak, savaşarak bu maçı kazandılar. Eksikliği bahane etmiyorum. Tabii muhakkak ki takım içinde daha sonra yeni oynayan arkadaşlar vardı ama onlar da diğer abilerini, kardeşlerini aratmadılar. Mücadele ettiler. Burada kazandıkları için tekrardan ben futbolcularımı kutluyorum. Erzurumspor'un yolu açıktır. İnşallah daha iyi yollara gelecektir.
Hocam haftaya Değirmendere deplasmanımız var. Çankırı'da bugün deplasmanda galip geldi.
Evet, dediğim gibi bir son 90 dakikamız kaldı. Biz bu işi buraya kadar getirdikten sonra muhakkak ki sonuna kadar kovalayacağız. Dediğim gibi çalışmalarımız yarından itibaren başlayacak. Çünkü bizim için önümüzde bir 90 dakika daha kaldı. En iyi şekilde mücadele edip Değirmendere maçında inşallah gülen taraf biz oluruz ve playoff'a çıkan takım Erzurumspor olur.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.